Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlayıp İl Müftülüğü tarafından sizlere sunduğumuz aile eğitimlerinin üçüncüsünde yine sizlerle beraberiz. Bugünkü konuğumuz Sayın Vaizimiz Metin Çelik. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Ahmet Hocam. Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, Ramazan ayındayız. İstiyoruz ki kaliteli zaman geçirelim. Sizleri evlerinizde sıkmayalım. Bu amaçla yine huzurlarınızdayız. Değerli hocam, e, Kadir Gecesi ne demektir? Yani ne anlama gelir? Bu konuyu bizlere açma imkanımız olabilir mi?
Tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ben sözlerimize başlamak istiyorum. Kadir demek, hüküm demek, şeref demek, güç, yücelik, ölçü demek. Bu anlamlara geliyor. Kadir, Müslümanlar için bir dönüm noktası hocam. Neden dönüm noktası? Çünkü insanlık hidayetini kaybettiği bir anda Kur'an-ı Kerim o gecede indiğinden dolayı tüm insanlar için sanki bir mihenk taşı, sanki bir dönüm noktası. Biz buna Leyletül Kadir olarak ifade ediyoruz. Efendim Kur'an-ı Kerim'de bu doksan yedinci surenin ismi olarak geçiyor. Deminden dediğim gibi Yüce Kur'an bu ayda indiriliyor. Kadir Gecesi birazdan belki açacağız. Bin aydan daha hayırlı ve faziletlidir. Önceki ümmetler, İmam e, Malik'in Muvattası var. Orada bir hadis var. Önceki ümmetler uzun yaşıyorlarmış. Biz on, bizden fazla ömür sürüyorlarmış. Yaşları bizden fazlaymış. Bizim yaşlarımız az olduğundan dolayı güçlü bir hadis bu. Cenab-ı Allah bin aydan daha hayırlı olduğu için bu Kadir Gecesi'ni biz Müslümanlara iyi değerlendirsinler, iyi geçirsinler. Çünkü kim Kadir Gecesi'ni iyi değerlendirirse diyor Peygamber Efendimiz, gelmiş geçmiş efendim e, günahları affolunur diyor. Kadir Gecesi af ayı, mağfiret ayı efendim Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni affet diye bu ayda bir müminin e, dua etmesi, bu geceyi böyle geçirmesi gerekir diyorum.
Teşekkür ediyorum değerli hocam. Sayın hocam, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde nasıl bahsediyor? Ana hatlarıyla kısaca bahsetme imkanımız olur mu?
Tabii. Şimdi deminden demiştim ki Kur'an-ı Kerim'in doksan yedinci suresinin ismi Kadir Suresi'dir. Şöyle geçiyor. Hepimizin zaten ezberinde ama ben mealini vermek istiyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğrusu biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gece Allah'ın izniyle, Rabbinin izniyle ruh ve melekler her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar esenlik vardır.
Kadir Gecesi her birimiz için bir rahmettir, bir e, af gecesidir, bağış gecesidir. Çünkü Peygamber Efendimiz biliyorsunuz bunu yirmi yedinci gecesi midir, daha öncesi midir? Bizim açımızdan bu tartışılmış ve bilinmiyor. Neden bilinmiyor? İki tane sahabi Peygamber Efendimiz tartışmışlar. Peygamber Efendimiz İmam Müslim'den veriyorum yine. Peygamberimize geliyorlar değerli hocam. Peygamberimiz tam Kadir Gecesi'nin gününü açıklayacakmış insanlara. O arada tartıştıkları için onlara cevap veriyor Peygamberimiz ve Allah-u Teala Peygamberimizin aklından bunu almış işte, alıyor. Dolayısıyla Kadir Gecesi'nin günü bizim için, Müslümanlar için hep saklı kalmış. Ama biz onu Ramazan'ın son onunda ararız. Son on günlerinde ararız. Çünkü Peygamber Efendimiz son on günde kendine bir çeki düzen veriyor değerli hocam. Yağmur yüklü bir bulut gibi oluyor. İnsanlara infak ediyor, bağışta bulunuyor. Kim ne isterse veriyor, biz de veriyoruz. Efendim ve diyor ki tefekkür ediyor ve ibadete son on gününü daha da çok ayırıyor kıymetli hocam.
Allah razı olsun. İtikafa da giriyor bu arada. Değerli hocam, malum bereket ayındayız. Bu ay hakkında neler söylersiniz izleyicilerimize?
Şimdi tabii benden önceki hocalarımız Ramazan'ın faziletini değindiler. Ramazan bambaşka bir ay, ayların efendisi, efendim içinde Kadir Gecesi'ni barındıran bir gece. Bunu da biz işledik. Bu ay tövbe ayıdır, bu ay mağfiret ayıdır. Bütün hatalardan kişilerin bu ayda silkinmesi, efendim tertemiz bir şekilde yeniden tertemiz bir sayfa gibi hayatına devam etmesi gerekir. Ben daha çok bu ayda kişilerin tövbe etmelerini, Allah'a dua etmelerini efendim düşünüyorum ve kendim de öyle yapıyorum. İnfak ayıdır bu ay. Efendim her birimiz fitrelerimiz var, vereceğiz. Oruç tutamayanlar fidyeleri var. Zekatlar genelde bu aya gelmese de yine bu ayda getirilip veriliyor. Daha fazla sevap olduğu için. Efendim iftar açtıramıyoruz belki pandemiden dolayı ama fakir fukaraya efendim iftariyeler alabiliriz, verebiliriz. Kıymetli hocam. Bu ay dua ayıdır, af ayıdır. Allah'a el açıp Allah'ım beni affet deyip günahlardan azade olma ayıdır diyorum.
Allah razı olsun hocam. Ağzına sağlık. Peki değerli hocam, Kadir Gecesi dedik ama bu geceyi nasıl ihya edelim? Neler söylersiniz?
Tabii Kur'an-ı Kerim'de tek gece diğer kandil gecelerinden bahsetmiyor. Ama malumunuz tek gece Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Onun ulviyetinden Cenab-ı Hak bize söz ediyor. O gecelerle bu gece tabii ki işleme açısından, ibadet açısından aynı geçer. Başta ilk önce tövbedir. Deminden dedim. Arkasından bol bol Kur'an-ı Kerim okuma. Arkasından nafile namazlar, kaza namazları kılma. Cenab-ı Allah'ın yüceliğini tefekkür etme. İşte kırk yaşındaydım, elli oldum, otuzdum, kırk oldum, altmıştım, yetmiş oldum. Bir nefis muhasebesi Sayın Hocam yapma. Efendim, E, neydim, ne oldum, nereye varacak bu işler? Artık yaşlandığının farkına varıp Cenab-ı Allah'a da bir adım daha yaklaştığının bence farkına varmadır. O gece en önemlisi de insanlar aksi e, bunu yapmıyorlar ama şimdi biz ziyaretleri yapamıyoruz biliyorsunuz pandemiden dolayı. Telefona sarılıp insanın anne babasını araması, kardeşlerini araması, halalarını, teyzelerini, yakın akrabalarını, arkadaşlarını, sevdiği insanları araması çok büyük mükafat, çok büyük sevap. Kadir Gecesi'nin belki de en anlamlı işlerinden birisi de anne babalarımızın e, kandilini tebrik etmek, onları sevindirmek, o, onlara bak işte evladım beni efendim arıyormuş, unutulmadık filan dedirttirmektir kıymetli hocam.
Allah razı olsun hocam. Sıla-i Rahim'i yapabilenlerden eylesin bizi Rabbim. Peki değerli hocam, hani başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan arınma diyoruz. Yani bir nevi kurtuluş Ramazan'ın sonu. Yani diğer bir ismi de bayram malumunuz. Yani hedefimiz o bayram sabahına günahsız olarak erebilmek. Hangi duygularla bayramı karşılayalım, kendimizi hazırlayalım değerli hocam?
Tabii bayramlar gerçekten e, sabah namazında başlar bizim için. Sabah namazında hatta geceden başlayabilir. İşte elbiselerinizi ayarlarsınız, insan içine çıkacaksınızdır. O gün artık yeme içme başlayacaktır. E, bir sevinç vardır. Bu sevinç de haklıdır. Çünkü diğer hocalar da bahsetmiştir. Oruçlunun işte iki sevinci vardır. Birisi oruç açtığı zamandır ama onu şöyle tercüme edin. Bayram sabahı diye de etseniz yanlış olmaz, bu tercüme kabuldür. Bayram sabahı bir sevinç vardır. İnsanlarla bir efendim güler yüz vardır. Dertler unutulur. Efendim bir takım dünyevi gayleler, meşgaleler bir tarafa atılır. İnsanlar keennehum bünyanun mersus. Bir tuğlaların yapı taşları gibi birbirine sarılırlar. İçtimai bir birlik vardır, kardeşlik vardır, dayanışma vardır, ikramlar vardır, yüzlerin güldüğü anlar vardır hocam. E bayramlar böyle geçer işte. Onun için e, Cenab-ı Allah bizi o güne ulaştırsın. O deminden buyurduğum sıla-i rahimleri efendim yaptırsın, e, yüzlerimizi gülüştürsün, güldürsün. Bir Müslüman böyle bayramı e, kutlayabilir, böyle bayramda tebrikleşebilir. E, en iyisi de e, dargınlıkların sargınlığa dönmesidir. Bir an evvel insanlar e, hep dargın olmamamız gerekiyor artık. Yani biraz da dikkat etmemiz gerekiyor. Küçücük şeylerden, e, dünyevi hesaplardan dargın oluyoruz. E, bayram günlerinde birbirlerimizi maalesef unutuyoruz. E, dargınların da, küstüranların da e, Allah tarafından hoş görülmediğini, e, Peygamber Efendimizin de onlara iyi bakmadığını e, unutmayalım. Sarmaş olalım, doloş olalım. Bayramlar inşallah her birimizin böyle geçsin. Evde bir dirlik olsun, huzur olsun. O bayram sabahından kahvaltılar böyle neşeli geçsin e, diyorum değerli hocam.
Allah razı olsun. Tabii ki hocam, yani bayramlar deyince hemen aklımıza fakir, fukara, yetimler de geliyor hocam. Onları da bayrama dahil, dahil etmek gerekir mi senin?
Tabii.
Şimdi e, zaten bu ay Peygamber Efendimiz yağmur yüklü bir bulut gibi demişti bu ay içerisinde. Her birimiz de gerçekten bu ayda biraz kesenin ağzını, e, cüzdanımızın ağzını açmak zorundayız. Elimizden geldiğince e, infakı arttırmamız gerekiyor. Fitrelerimizi şimdiden efendim vermemiz gerekiyor. Ve gerçek sahiplerini aramamız gerekiyor. Fakir insanları mutlu etmemiz, onların yüzünü güldürmemiz, efendim yeni bir elbise, yeni bir ayakkabı ya, ya da evine bir erzak almaya vesile olmamız gerekiyor. İnfak her zaman önemlidir. Allah yolunda sadakalar, bağışlar her zaman önem arz eder ama Ramazan ayında da daha da bir önem arz eder hocam. Öyle diyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Ağzına da sağlık. Değerli izleyiciler, kaliteli zaman geçirme konusunda aile eğitimlerinde Metin Çelik hocamla beraber olduk. Kadir Gecesi ile ilgili bizlere bilgiler verdiler. Şimdiden Kadir Gecemiz mübarek olsun. Rabbimin affettiği kullarının zümresine girmeyi bize Rabbim nasip eylesin efendim.